Aşk Sweet Bonanza gibi bize düşen 2x diyen takipçimizin sözüyle <laughs> kanalını açan Türkiye'nin en başarılı Sweet Bonanza kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün gene 2600 TL'lik bir kasayla Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bakalım kasamızı nereye kadar katlayacağız. Derya o meşhur sözünü alalım o zaman.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Bir de katlayacağız arkadaşlar. <laughs> 1600 TL'lik ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza başlıyoruz. Bu arada girişteki cümleyi dün yayınımızda bir tane arkadaşımız söyledi bize.
Evet, çok güzel özlü sözler vardı.
Evet.
Discord ve Telegram'dan lütfen onları bize yazın.
Evet, Discord'dan bu arada kanal oluşturacağım arkadaşlar. Özlü Söz kanalı yapacağız. Özlü Söz kanalımızda da bol bol bu şeyleri paylaşın. Ben de girişlerimde kullanayım arkadaşlar.
Aynen öyle. Abini seviyor.
Yorumlara sabitledim zaten Telegram ve Discord adreslerimizi.
Oradan bize istediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. 7/24 oradayız.
Yani şimdi buraya erikleri veriyorsun kardeşim, oynuyoruz. Helal.
Oy oy oy, harikasın.
Güzel.
Nice.
Yudum aldım. Oh.
Afiyet olsun.
Ay, yanmışım be.
Yanmış mısın?
Vallahi yanmışım.
Bonanza yakmasın.
Sen de yanmışım. Sweet Bonanza yaksan olur.
Allah ya Allah ya Allah. Allah yakmasın.
Allah. Güzel. İlk bir başlangıcımızı yaptık. Hemen merdivana devam. 1800. Malum kasamız orta dereceli.
Evet.
Ne küçük ne büyük.
Ne büyük.
Aslında küçük ya. Şu an Türkiye şartlarında kasa küçük. 1600 lira arkadaşlar. Asgari ücretin 4'te 1'i falan yapıyor. Yani çok büyük kasa artık değil kendisi.
Güzelsin. Biraz daha oynasaydın ya.
135 TL. Güzel ekran.
<gasps> Benimkiler mesaide.
Gene jelibonlar geldi. Evet, seninkiler mesela. Dün yayında veremedi arkadaşlar biz o jelibonlar.
Evet ya.
Artık namus meselesi oldu jelibon patlatmak.
Vermezse üzülüyoruz.
Valla en azından patladı.
Ve biz mutluyuz çünkü.
Namus kavgası sona erdi arkadaşlar. Güzel başladık ya aşkım.
Evet, iyi başladık.
Güzel. Hadi buraya devam edelim. 500 atması aldık.
Şu neydi? Kara mürih mi?
Kara mu... Neydi lan?
Demişlerdi onu da.
Yorumda bir arkadaşım yazmıştı. Kara Muham mıydı? Öyle bir şey.
Evet, onu da vermedi.
Yanlışsa düzeltir arkadaşımız bizi. Artık her neyse çözemediğimiz varlık.
Evet.
Manavlarda aradığımız, ismini sorduğumuz.
Yakında gidip soracağız.
Kesinlikle.
Az kaldı.
Çok az. Bizimle devam eder burayı.
Verdi.
Mavi de verebilirdi ya. Üf.
<clears throat> İyi başladık dedik de.
Sweet Bonanza.
Çok iyi ilerletemedik şimdiye kadar.
Kesiyor aşkım, fark ettiysen.
Kesiyor yani, o tamam zarar yazmıyor ama büyük patlamayı yapamadık henüz.
Açılmıyor. Aynen. Türlü açılmıyor. Dur bakalım, dur.
Zorlayalım.
Buradayız. Hallederiz.
En kötü patladığımız ilk video olarak paylaşırız, bunu yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Kaybımız olarak paylaşırız.
Çok çok istiyorlardı zaten.
Çok istendi.
Bir tane de patladığımızı atardık.
Ne olacak?
Yani 4793 yaptık aşkı.
Zaten yaşar.
Bir tık büyütelim gene.
Büyütelim hayatım.
2 yaptım.
Olur.
Bastım. Siz nasılsınız Derya Hanım? Hayat nasıl efendim?
Valla hayat yorucu. Yorucu.
Evet Pikachu.
Seninle aynı evde çok daha yorucu.
<laughs>
Ne çamaşır ne bulaşık. Yorucu.
Güzel gene jelibon. Evet başka.
Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz efendim. Sizin gibi hanımefendiye bakmak için 9 saat çalışıyoruz. <laughs>
Ya. Sizler nasılsınız? Sevgili güzel takipçilerimiz.
Chat. Harika bir chat.
Harika ailemiz.
Yayınlardan arkadaşlar siz de mahrum kalmayın.
O bildirimleri açın.
Binlerce binlerce insan toplanıyoruz. Efsane kaliteli sohbetler.
Evet.
Sizi de bekliyoruz.
Telegram'a, Discord'a da atıyoruz. Gelin.
Mutlaka katılın. Evet, zararı yazdı.
Mükemmel. Başladık.
İlk zararı yazdı. Devam 2010.
Devam et hayatım. Olsun.
İlk zararı aldım arkadaşlar. Koltuk altıma tavla misali.
Aha.
Yani Sweet Bonanza şu an elime bir top verdi. Sektire sektire git diyor yani.
Bakalım ne yapacak.
Umarım toparlar.
Toparlar toparlar. Sweet Bonanza küçük. Yanıltmaz bizi.
İnşallah aşkım. Şu an hiç iyi gitmiyor.
Farkındayım hayatım. Yok.
5 spin. Burayı belki oynar. Güzel takla.
Oynadın.
Devam et.
Güzel.
Bari bir şeker ver.
Güzelsin.
Yok. Olsun. Fena değil.
Kalp de verebilirdi.
Sembolü vardı ama olsundu.
Nerede o günler?
Herkese verir. Bize gelince.
Knockout.
Knockout.
Hadi bir X yolla.
Oyna buraya zarar yazmasın be oğlum be.
Of of. Güzel elma verdin.
İşte devam etse.
Etmiyor, kesiyor ya.
Neyse. Gene zarar ama. Ufak ufak yazıyor zararları. İlk el 800, bu el 700.
Evet evet.
Burayı oynarsa zararı kapatabiliriz. Onu da yapmadı.
Oynamadı.
Bu elde de 600 1400 zarar oldu. Sıkıntı.
Ne yapmalı? Ben devam edelim.
Edelim.
Üst üste vuruyorum ki belki oyun açılır. Zorlayacağız şansımızı bakalım.
Hadi bak.
Güzel girdi oyun ama bu oyun ekranına girişte çok patlarsa aşkım beni çok korkutuyor.
Beni de.
Genelde ödemiyor öyle şeyler. Bu arada kazanca bakın, krediye bakın arkadaşlar, 1453 İstanbul'un fethi.
Fatih Sultan Mehmet geldi.
Ben de Sweet Bonanza'nın Fatih'iyim bundan sonra. Fatih Sultan Buğra. Bonanza'nın Fatih'iyim.
Sen de bizim neydi?
Gönüllerinizi fethettim.
Gönüllerimizin fethettin hayatım.
Eyvallah. Ya, utandırıyorsun.
Ay güzel. Hadi oyna burayı.
Güzel 500 atmasını aldı en azından.
Oyna.
Hadi devam et burayı. Para da ver.
Devam et.
Üzüm jelibon ya da.
Güzelsin.
Güzel. Fena değil, fena değil.
Fena değil.
500 atmayla güzel çarpan. Olur, yeriz.
Evet. Severik.
1690 gayet başarılı.
Başarılı.
Çok rahat, çok profesyonel.
Profesyonel. <laughs>
<laughs>
Klasik lafımız.
Güzel, parasını çıkardık. 10 tane spin var. Şimdi dönsün Mevlana gibi hiçbir şey olmaz. Oturup 10 spini bekleriz abi.
Aynen öyle.
Kar yazarsa öper başımıza koyarız.
Mükemmel olur.
Ama oyun bir tık kapalı gibi kestiremiyorum abi. Oy!
Oy!
Kalp!
Şaka yapıyorsun.
100x de var yerde, 400 takla.
Ne?
Ya hadi lan.
Sen şaka yapıyorsun. Hadi. Hadi oradan.
<laughs> Kaç para veriyor?
Buğra.
Dur bakayım. 50 bin.
Oha!
<laughs> Harikasın be oğlum.
Buğra çok iyi.
50 bine vurdu. 50 bine vurdu. Yok mu arttıran?
İnanamıyorum.
Devam. Kalp kalp dedik, çağırdık ha aşkım.
Ay kalp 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 dedik, bu kadar söyledik.
Vallahi çağırdık.
Maşallah işte bizim çocuğumuz ya, helal olsun.
Arkadaşlar siz de oyunlarınızda bol bol kalp kalp deyin, geliyor arkadaşlar.
<laughs> Çağırın.
Çağırın. Çağırınca geliyor. Ey, ey ruhlar aleminden Ferruh kalp.
Ay.
<laughs> Çağırdık geldi.
Buraya geldiğin için teşekkür ederiz.
Harika.
Süper süper.
Vallahi 10 numara oldum. Tamam.
Burak çok iyi, tamam.
Kafi.
Yeter.
Burayı da oynasın bakalım. Uzatma verir belki.
Oynasın.
Vermedi.
İnşallah. Vermedi.
Arkadaşlar kasa 52.000. Biz istediğimiz yere geldik değil mi aşkım?
Geldik ne kelime.
Burada ufaktan artık salıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Salalım.
O zaman ne diyoruz? Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sizleri çok seviyoruz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı.
unutmayın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.